Bu motivasyon eksikliği neden geliyor? Ne yapmalıyız? Ya da nasıl farkına varabilmeliyiz?
Şimdi önce motivasyon eksikliği yok. Şöyle bir şey var.
Ha, yok. Peki ne var?
Herkes böyle biliyor.
Tamam yok. Peki. Evet.
Ama herkes şöyle biliyor. Aslında şöyle, motivasyonun disiplinine yani formülüne baktığımızda bir yapmama motivasyonumuz var, bir de yapma motivasyonumuz var.
Hı hı.
Biz yapmama motivasyonundaysa motivasyon eksikliği sanıyoruz.
Hı, evet.
Halbuki yapmak istemiyoruz. Peki bunu niye yapmak istemiyoruz? Bize iyi gelecek. Yani baktığımızda her yıl başında kararlar alıyoruz. Her hafta başı herhangi bir şey için karar alıyoruz. Diyoruz ki bundan sonra işte daha sağlıklı besleneceğim diyoruz ki ya da spora gideceğim, başlayacağım, şuna başlayacağım, şöyle dile başlayacağım, dil eğitimine başlayacağım ya da başka bir şey.
Spora gideceğim.
Şimdi burada bir sıkıntı var. Henüz başlamadığımız için, nasıl yapacağımızı bilmediğimiz için ya da birçok kez deneyip başaramadığımız için burada bir acı var. Biz bu acıyı yaşamamak için yapmama motivasyonundayız.
Ha, peki. O hissi hissetmemek için de.
Ve yapmadığımız zaman da utanıyoruz kendimizden, kendi sözümüzde durmadığımızdan. Burada bir acı var. E yaparsak işte spor salonuna gideceğiz. Orada başlayanlar var, vücudumuz şimdi çok iyi değil. E, ne bileyim yabancı dil öğreneceğiz, işte çok baştayız, daha beceremediğimiz noktalardayız. Spora başlayacağız, diyete başlayacağız falan derken bir türlü olmuyor. Şimdi bu farkındalıkla tekrar bakalım. Eğer yapmak istediğimiz şeyi yapmazsak nasıl bir maliyet geliyor onu fark edelim.
Hmm.
Önümüzdeki beş yıl içinde yapmazsak maddi ve manevi yakınlarımız, sevdiklerimiz ve bizim için neler olabilir? Bunu fark etsek hemen yaparız.
Hmm.